Fakir aşkım biraz spor mu yapsan? Şu haline bak, benden bile zayıfsın.
Ne sporu ya? Spor boş iş. Spor yapsam ne olacak?
Aha, sıska adamın yanındaki kadının çantasını çalacağım. Hop, ben onu alayım, zaten sıska adam hiçbir şey yapamaz.
Ha, çantam fakir, koş koş yakala.
Hı, gel lan buraya gel gel, karımın çantasını çaldı, yakalayın şunu.
Ah fakir ah, sen onu nasıl yakalayacaksın?
Gel buraya gel, ben sana şimdi gösteririm. Ha, ah!
Koş koş, belki yakalarsın Allah'ın sıskası seni.
Ulan senin ben şimdi, gel lan buraya gel gel, ben sana göstereyim şimdi, geldim. Oh, oh.
Sen gidene kadar adam çantayı kaptı kaçtı.
Durun durun, ben onu şimdi yakaladım. Oh, ulan ah.
Ulan senin yapacağın işe senden bir alt olmaz be, bir alt olmaz senden.
Özür dilerim özür dilerim, gel lan buraya gel, yakalayacağım seni kapkaççı, gel buraya gel.
Yakalasan ne olur sıska herif, yakalasan ne olur.
Vay vay vay, beni köşeye sıkıştırdın, tamam gel bakalım gel, çanta burada, ben de buradayım.
Senin ben şimdi al sana oh, ah, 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 dur dur, ne yapıyorsun anneciğim, ah, ah.
Al lan sana, beni mi döveceksin lan sen he? Beni mi döveceksin? Gel buraya gel gel. Seni bir ağzını burnunu kırayım da sen bir kendine gel, al lan sana. Gel buraya gel, bitmedi daha, daha bitmedi, al lan sana, al sana.
Aa, Miray haklıydı. Keşke spor yapsaydım biraz anneciğim, dur. Dur tamam tamam dur, al çantayı git, al çantayı git. Aa, aa, ağzımı burnumu kırdı.
Yazıklar olsun lan sana, bir de erkek olacaksın daha bir çantayı koruyamıyorsun lan.
Aa, tamam tamam dur dur, ağzımı burnumu kırdın. Ben sana şimdi gösteririm, hop aldım çantayı, hadi görüşürüz.
Şuna bak şuna, beni dövüp çantayı alacağına çantayı benden geri çaldı. Git lan biraz spor yap, bir şey yap, püh, yazıklar olsun lan sana.
Miray geldim aşkım, geldim geldim, çantanı kurtardım, çantanı kurtardım, geldim aşkım.
Ha, fakir geliyor.
Miray başardım aşkım, başardım. Hırsızdan çantanı kurtardım. Al aşkım, çantam burada.
Keşke kurtarmasaydın fakir, bu halin ne? Hırsız ağzını burnunu kırmış.
Sen bir de onu görecektin. Ne hale soktum ben onu.
Gel gel şu ağzını falan bir silelim gel.
Yok yok gerek yok, sen eve git, benim biraz işim var tamam mı? Eve git doğru, tamam mı?
Tamam da fakir sen nereye gidiyorsun, fakir nereye gidiyorsun?
Acilen gidip spora yazılmam lazım. Sıskalıktan kurtulmam lazım. Hırsız ağzımı burnumu kırdı.
Ah fakir ah, şu haline bak, hırsız ağzını burnunu kırmış ya bir çantayı kurtaracağım diye.
İşte spor salonuna geldim. Hemen gidip yazılayım. Kolay gelsin. Kimse var mı? Kolay gelsin.
Kimse var, buyur. Sağ ol kardeşim, ne istiyorsun?
Hocam ben de sizin gibi kaslı olabilir miyim? Lütfen yardım edin.
Yardım ederiz de senin ağzını burnunu kim kırdı böyle?
Hırsızın teki karımın çantasını çaldı. Kurtarayım derken de beni bir güzel dövdü.
Püh, yazıklar olsun lan sana. Bu halin ne oğlum senin? Sıska bir şeysin. Yürü lan yürü. Git üstünü başını değiştir. Seni kaslı yapacağız. Önündeki kağıdı imzala önce. Utanmıyor mu lan bu halde gezmeyi? İmzala imzala. Sonra da git üstünü başını değiştir. Yürü.
Tamam hocam sağ olun. Ücreti de burada. Teşekkür ederim. Ben üstümü değiştirmeye gidiyorum.
Yürü hızlıca değiştir. Sonra buraya gel. Seni benim kadar kaslı yapacağım.
Tamam hocam tamam. Hemen üstümü değiştirip geliyorum hocam. Geliyorum, merak etmeyin. Şurada hemen üstümü değiştireyim şöyle. Hı. İşte oldu. Hocam Ben hazırım. Spora başlayabiliriz.
Aferin bakalım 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 bakalım. Gel bakalım başlıyoruz. Atla koçum koşu bandına. Biraz ısıtalım seni. Koş. Koş lan. Koş. Koş lan. Koş. Bir hırsızı yakalayamadın. Yazık lan sana, koş lan.
Koşuyorum hocam, koşuyorum da biraz hızlı değil mi bu ya? Biraz hızlı değil mi? Biraz yavaşlatsak olur mu hocam? Çok yorgunum. <laughs> Anneciğim düşeceğim hocam, hocam düşeceğim.
Konuşma lan. Koş diyorum sana, koş. Ulan senin ben şimdi kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa.
<laughs> Hocam bu kilolar biraz ağır değil mi sizce de ya? Ağır değil mi?
Ulan koşu bandında koşamıyorsun. Kilolar ağır diyorsun. Hırsız tabi döver lan seni. Konuşma, yap şunu yap.
Hocam yapmaya çalışıyorum işte, yapmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum işte. Aa!
Ay senin gibi öğrencinin ben. Senden bir halt olmaz lan. Sıska herif seni. Sıska herif.
Lütfen hocam, lütfen. Ben de sizin gibi olmak istiyorum. Ben de sizin gibi olmak istiyorum.
Devam et. Devam et. En hafif kilolar var elinde. Devam et. Bırakmak yok. Bırakmak yok.
Bırakmak yok, bırakmak yok. Tamam hocam, tamam hocam. Devam ediyorum, devam ediyorum. Bir, ah. Hocam özür dilerim, özür dilerim. Vallahi özür dilerim.
Ulan senin ben. Geç diğer harekete geç. Ağırlık falan yok. Kendi vücut ağırlığınla çalışıyorsun. Devam et. Devam et. Yap. Aferin. Devam et.
5, 6. Oluyor mu hocam? Oluyor mu? 7, oh, 8, 8, ah. Özür dilerim hocam, özür dilerim.
Çabuk evine git. Çabuk evine git dinlen. Yarın seni böyle görmeyeceğim. Çok kötü yaparım. Yürü evine yürü.
Tamam hocam, tamam. Özür dilerim, özür dilerim.
Sıska fakir kaslı olmak için elinden geleni yapıyordu ama başaramıyordu. Sizce fakir kaslı olabilecek mi? Yorumlarda yazın. Ona destek olmak için bu videoya tam 5000 like gelsin. Fakirin kaslı olmasını isteyenler videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmasınlar. Bakalım fakirin başına neler gelecek hep beraber göreceğiz.
Of, çok yorgunum, çok yorgunum. Biraz uyuyayım en iyisi. Of, oh. Piş, piş, piş. Miray karıcığım, bugün de iyi spor yaptım değil mi? Şu kaslarıma bak karıcığım.
Ulan şu kadının çantasını çalsam mı? Yanındaki adam da çok kaslı. Neyse deneyelim bakalım. Hı, ver bakalım şu çantayı.
Ulan senin ben şimdi yanlış kişiye bulaştın. Gel bakalım buraya, gel gel. Şimdi yakaladım seni.
Vay vay vay, hırsıza bak. Kaslı fakir şimdi onun ağzını burnunu kıracak.
Benden asla kaçamazsın koçum. Ben boşuna bu kasları yapmadım. Gel buraya.
Hayatının hatasını yaptın hırsız. Kaslı adam senin ağzını burnunu kıracak.
Koçum şimdi nereye kaçacaksın? Şimdi ağzını burnunu kırmaz mıyım ben senin?
Abi özür dilerim abi. Şeytan uydum abi. Al çantayı. Abi vurma abi. Al çantayı senin olsun abi.
Ulan çanta zaten benim. Senin ben şimdi ağzını burnunu kıracağım. Allah sana. Al sana.
Abi tamam abi. Abi tamam yapma abi. Oh çenem abi. Tamam abi al çantayı git abi git abi.
İşte kaslı fakir adamı böyle yapar. Bana bulaşmayacaktın oğlum. Bulaşmayacaktın.
Aha, hırsızı dövmüş geliyor.
Aha, zorla kaşınıyorlar işte, görüyorsun.
Vay be, bravo sana kaslı fakir. Hırsızı yakalayıp ağzını burnunu kırmış, bravo sana.
Keşke sen olsam abi. Çok havalısın abi. Çok havalısın.
Miray aşkım çantanı aldım. Hadi gel evimize gidelim.
Vay be adama bak, çok havalı.
Keşke ben de onun gibi olsam. Keşke.
Teşekkür ederim aşkım, seni çok seviyorum çok.
Ne demek aşkım? Biliyorsun kaslıyım ben. Kaslıyım ben. Ha? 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 Rüya mıymış? Rüya mıymış?
Fakir ne oluyor ya, ne yapıyorsun sabah sabah, ne oluyor fakir?
Bir şey yok, bir şey yok, sen uyu. Rüyadaki gibi kaslı olmam lazım. Kaslı olmam lazım.
Fakir kafayı mı yedin sen? Fakir sabahın köründe ne yapıyorsun, kalk yat ya, Allah Allah. Kafayı mı yedin, ne yaptın sen, nereye gidiyorsun, nereye?
Sen uyu. Benim yemek yemem lazım. Spor yapmam lazım. Çok güçlü olmam lazım. Çok çok. O nasıl bir rüyaydı ya? Hırsızı nasıl dövüyordum öyle? Keşke gerçekte de öyle olsaydım. Keşke. Neyse gidelim hemen. Ama olacağım. Gerçekte de öyle olacağım. Çok güçlü olacağım. Çok güçlü olacağım. Şuradan hemen gidip yemek yiyeyim. Ondan sonra spora başlarım. Biraz kilo almam lazım. Bakalım buzlukta ne varmış. Karnım da çok acıktı zaten. Güzel. Şunları alalım hemen şöyle. Of, tatları da bayağı güzelmiş. Şu sütü de içeyim hemen. Of, bol bol iç iç iç. Ama bunlar yetmez bana. Acilen alışverişe çıkmam lazım. Şunu da yiyeyim. Oh, şunu da içelim şöyle. Güzel güzel güzel. Şurada bir tane de tavuk kaldı. Onu da yedim mi? Şöyle. Oh be. Oh, güzel oldu güzel oldu.
Fakir deli gibi yemek yiyip deli gibi spor yapıyordu. Kaslı olmak için elinden geleni yapıyordu. Aradan tam bir ay geçmişti. Bakalım sıska fakir kaslı olabilecek mi, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Dedeciğim dur dedeciğim ya. Biz dumbbell mıyız dedeciğim, dursana.
Evet dedeciğim dursana ya. Manyak mısın? Ne yapıyorsun dedeciğim? Hem sen bu kasları nasıl yaptın ya? Bir ay görmedik ne hale gelmişsin.
Efekan, Ali bugün spora gidemeyeceğim oğlum. Durun da biraz sizle çalışayım. Hop 15. Hı 16. Hı 17.
Aşağıdan garip garip sesler geliyor. Bu sesler ne ya?
19. 20. 21.
He? Fakir? Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen böyle fakir? Ne olmuş sana böyle hayvan gibi olmuşsun.
Miray, yaptığım sporlar işe yaradı. Bak bak kaslarıma bak, görüyor musun? Çocukları nasıl kaldırıyorum. Ama dur dur biraz da seni kaldıralım. Gel bakalım çocuklar, durun siz şurada. Gel bakalım buraya.
Ha? Hayır hayır dur, gelme gelme, manyak mısın? Fakir fakir yapma, fakir yapma. Ya ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Dedeme bak, kas yapmakla kafayı bozmuş bu adam.
Efekan kardeşim ama bayağı da kaslı olmuş. Bırak bırak. Git dışarıda mı yapıyorsun? Nerede yapıyorsun? Orada yap sporunu hadi. Hadi çık evden hadi.
Oho, iki kaldırdık hemen bağırıyorsun ya. Neyse ben dışarıda yaparım sporumu, hadi görüşürüz.
Manyak ya. Kafayı yemiş bu adam. Sporla kafayı bozmuş. Önceden spor yapmazdı. Sıskanın tekiydi. Ama şimdi de kocaman kaslı oldu babaanne. Daha ne istiyorsun işte?
O zaman bugünlük sporumuzu dışarıda yapalım. Hı 1, hı 2. Şöyle biraz da şınav mı çeksek, ne yapsak? Hı 1, 2, 3, 4. Kimse karşımda duramaz kimse. Bundan sonra kaslı fakirim lan ben. Kaslı fakirim bundan sonra, kaslı fakirim. Şu kaslarıma bakın. Hı.
Vay vay vay. Bu araba güzelmiş. Çalıyorum. Gel bakalım sen buraya.
Ha? Bu ses de ne? İmdat! Yardım edin, aracımı çalıyorlar. Yardım edin, yardım edin, aracımı çalıyor, hırsız aracımı çalıyor, yardım edin.
Ha? Ne oluyor lan? Hırsız adamın arabasını çaldı. Gel lan buraya, gel gel.
Çekil lan, yoksa ezerim, çekil. Lan arabayı durdurdu. Adamın kaslara bak, benden bile kaslı, arabayı tuttu. Neyse ben kaçıyorum.
Pis hırsız, hiçbir yere kaçamazsın, gel lan buraya.
Dur dur, atma arabamı, atma, ne yapıyorsun ha?
Oh, manyak adam arabayı kaldırıp kafama attı.
Hiçbir hırsız kaslı fakirden kaçamaz koçum, gel buraya. Merak etmeyin, hırsızı yakaladım. Şimdi de polise teslim edeceğim. Sen gel bakalım buraya, gel gel.
Abi vallahi özür dilerim abi, bir daha hiçbir şey yapmayacağım abi, özür dilerim, çıkart beni abi, sıkıştım abi, sıkıştım ha. Allah aşkına abi, kurtar beni, kurtar beni.
Konuşma lan, konuşma. Yürü karakola gidiyoruz, yürü yürü. Şuna bak şuna, bir de kaslı hırsızmış, şuna bak. Yürü bakalım, karakolda konuşursun sen, yürü.
Bir dakika, hırsızı yakaladınız ama benim bu arabam ne olacak? Arabamı ne hale soktunuz? Ne oluyor ya? Gel buraya gel, şikayet edeceğim sizi, şikayet edeceğim. Sabah fakiri gördüm. Şuna bak ya, nasıl kas yapmış öyle. Ben de mi spora yazılsam, ne yapsam?
Abi yeter abi, yeter, dövme abi, dövme lütfen abi. Oh, ne yapıyorsun abi?
Hı? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yok Kerem komiser, bir şey yok, benim. Fakir, kaslı fakir benim, bir şey yok.
Fakir manyak mısın? Adamı ne attın içeriye?
Bu hırsız geçen Miray'ın çantasını çalmaya kalktı. Şimdi de bir araba çalarken yakaladım.
Tamam yakaladın da camdan niye giriyorsun oğlum? Şikayetçiyim Kerem komiser, şikayetçiyim, şikayetçiyim.
İşte Kerem komiser, arabanın sahibi de geldi. Bak bak, şikayetçiymiş zaten.
Doğru mu? Arabanı bu mu çaldı? Doğru, doğru. Ama ondan şikayetçi değilim. Aha bu kaslı adamdan şikayetçiyim.
Nasıl yani, benden şikayetçi değil misin?
Ne diyorsun lan sen? Ben senin arabanı kurtardım.
Öyle kurtarmak mı olur lan? Arabamı fırlattın, arabam yanıyor. Nasıl yani fakir? Ne diyor bu?
Kerem komiser, hırsız arabasıyla kaçıyordu. Ben de tuttum arabayı. Ondan sonra hırsız kaçmasın diye arabayı kafasına attım.
Evet, kafasını attı. Benim arabamda paramparça oldu. Ulan fakir ne yaptın sen ya? Ne yapıyorsun sen ya?
O zaman izninizle ben gideyim Kerem komiser. Zaten belim her yerim acıyor.
Konuşma sen, konuşma. Arkadaşlar ben yanlış bir şey mi yaptım ya? Yorumlarda yazın.
Bu kaslı fakir kafayı yemiş iyicene. Neyse şu olayı çözelim artık. Arkadaşlar şimdilik videonun sonuna geldik o zaman. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.